Arkadaşlar hepinize merhaba.
Bir dakika dur bir. Onlara bir şey anlatacağım. Sen bir sus. Arkadaşlar biz hastaneye geldik. Diğer videoda söylemiştik. Çok kötü bir hastalığımız varmış. Üçümüz de ameliyat olacak.
Evet arkadaşlar.
Üçümüz derken Zuzu ameliyata girdi. O çok kötüymüş. O yüzden maalesef.
Doktorlar arkadaşlar bir dakika.
İşte.
Arkadaşlar doktor
Bir susar mısın bir dakika?
Of.
Arkadaşlar penguenin çok istediği, ben oyuncak evi aldım onu hediye.
Arkadaşlar şu an Tavşik yanımda değil ve gitti. Ben size bir şey açıklamak istiyorum. Arkadaşlar Tavşik ikide bir beni susturup duruyor. Benden hep bir şeylerimi elimden alıyor. O yüzden çok gıcık oldum. Yani bu aralar Tavşik'le birazcık iyi, aramız çok iyi değil. Zuzu'yla mesela daha iyi.
Duydum hepsini. Pengu, ben senin elinden neyi alıyorum? Tek önemli bir şey söyleyeceğiz belki arkadaşlar ya.
Ya geçen oyuncak vardı elimde. Dedi aa çok güzelmiş, ben hemen almalıyım dedin, elimden aldın.
O oyuncak değildi, kitaptı. Verdi onu arkadaşlara örnek için yapmıştık.
Hayır oyuncaktı.
Hayır. Hayır Pengu.
Ya of tamam ya.
Arkadaşlar bazen Pengu da yalan söylüyor. Ben de ona gıcık oluyorum ya. Hiç bana iyi ki varsın kuzenim demiyor.
Arkadaşlar siz beni anladınız. Ben de çok üzülüyorum. Çünkü bazen Tavşik gerçekten benimle hiç iyi olmuyor. Hiç istediğimi bana diyor ki sen bana hiç seni seviyorum demiyorum diyor. Ama o da bana demiyor. Yani arkadaşlar hep ben haksız oluyorum bu konularda. Ama kendisi hep önde oluyor nedense. Neyse arkadaşlar bilmiyorum. Birazdan biz de hastaneye gideceğiz. Hastanede yayın alacağız. Tabii Tavşik'in elimi sıkmazsa bilmem. Aa, doktor gelmiş bile buraya. Aa, canım acıdı. Tavşik! Tavşik! Ya bu çocuk beni neden duymuyor? Tavşik!
Arkadaşlar benim çok karnım ağrıyor ve Zuzu'yla benim çok yoğunmuş hastalığımız. Pengu'da çok bir şey yokmuş. Tek onun ameliyatı yapacaklarmış. Sonra çıkacakmış ama bizimki daha belli değil. O yüzden bizi çok göremeyeceksiniz videoda. Bay bay. Pengu'ya geri götürelim kamerayı.
Arkadaşlar az önce dediklerini duydunuz ve sizle gerçekten özel bir şey konuşmak istiyorum. Ama gerçekten Tavşik'in olmadığı bir yerde. Bir dakika bekleyin lütfen. Arkadaşlar Tavşik'ten gizli geldim. Arkadaşlar ben şu an çok üzülüyorum. Tavşik hastayım hastayım diyor. Ve doktorlar da gerçekten ameliyata girecek diyor. Belki ölüm riski var yani Tavşik'in. Ve kanal gerçekten çok büyümeye başladı. O yüzden çok üzülüyorum. Tavşik'e bir hediye almak istiyorum ama gerçekten büyük bir hediye almak istiyorum. Hani ne var ne yok her şeyi almak istiyorum. Çünkü onun çok sevdiği bir oyuncak var. Size de göstereyim sonra videoda. Tavşik gelmeden bir sürü oyuncaklar almak istiyorum ona.
O yüzden arkadaşlar bu videoyu da bu yüzden açtım zaten. Tavşik doktora giderken niye çekelim dedi de ben de çekelim dedim, o da tamam dedi. O yüzden çektik bu videoyu. Şimdi Tavşik'le birlikte videoyu çekmeye devam edeceğiz. Ben şimdi Tavşik'in yanına gidiyorum, tamam mı arkadaşlar? Görüşürüz. Arkadaşlar ben ameliyattan çıktım, gayet iyiyim. Tekçe birazcık boğazım ağrıyor. Çünkü enfeksiyon kapmışım bayağı bir. Ama Zuzu ve Tavşin durumu bayağı bayağı kötü. Hala çıkmadılar hastaneden. O yüzden çok merak ediyorsanız yani like atın arkadaşlar. Çünkü ben gerçekten hiç iyi durumda değildim. Onlar daha da kötü durumdalar. O yüzden yoğun bakımda pencerelerden bakabiliyoruz ya. Belki bakabilirsem size gösteririm. Ama gösterebilme ihtimalim yani çok az. Ama gösterebilirsem gösteririm, tamam mı arkadaşlar? Şimdi ben hemen Zuzugil'in yanına gidiyorum. Belki gösteririm.